Ben el ele, e-tavka atıyorum. Haddarla kum fakat bir rakip. Yok fazla ekran falan artık jonara. ...eksturyada birkaç sallantı yaşasak daha yine finale adım yazdıran takip olur. Vamo hayta! Yeni tezeyeyi fıçsak... FALUMIX! FALUMIX! İdil, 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 idil! Boy geri çekilecek orada Funke. canlar çok az. Lan bir stil çıkartmayı başardı. İkili, iki <fungus> yok bu arada City boydan. Kitli kontrolü de çok iyi geldi. City boy tek başına oynadı. ...se va meter rapidos también porque Steve yeah. parece pero el disenguete... Shut down!